Domaniç'te diyaliz merkezi açıldı. Hemodiyaliz hizmetleri böbrek yetmezliği nedeniyle böbrek fonksiyonları bozulmuş olan hastalarda vücutta biriken toksik maddelerin atılması için kişinin kanının filtreden geçirilmesidir. Kronik böbrek yetmezliği son yıllarda gittikçe artış göstermekte olup ülkemizde yaklaşık 60 bin hemodiyalize giren böbrek hastası vardır. İlimizde ise Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 29, Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi'nde 13, Simav Doçent Doktor İsmail Karakuyu Devlet Hastanesi'nde 15, Gediz Devlet Hastanesi'nde 11, Emet Devlet Hastanesi'nde 8 olmak üzere 76 hemodiyaliz cihazı vardır. Tavşanlı Devlet Hastanesi'ne bağlı Domaniç İlçe Entegre Hastanesi'nde 5+1 makine ile hemodiyaliz merkezi faaliyete başlamıştır. Böylece hemodiyaliz cihaz sayısı birliğimize bağlı hastanelerde 82 olmuştur. Hemodiyaliz cihazlarının günlük bakımları hemodiyaliz çalışanları tarafından her kullanımda yapılmakta. Ayrıca teknik servisler tarafından aylık bakımları, ihtiyaç olduğunda da ara bakımları yapılmaktadır. Hemodiyaliz merkezindeki cihazlar gerekli görüldüğünde yenileriyle değiştirilmektedir. Hemodiyaliz hizmetlerinin yanında ilimizde Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Doçent Doktor Erim Gülcan tarafından periton diyalizi de yapılıp 31 hasta takip edilmektedir. Ayrıca çok az ilde uygulanan evde diyaliz çalışmaları devam etmekte olup yakın zamanda evde diyaliz uygulaması da başlayacaktır. İlimiz hemodiyaliz hizmetlerini değerlendiren Kütahya Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Mithat Ekici, Domaniç'e diyaliz merkezi açılması ile merkez sayısının 6 olduğunu, tüm merkezlerde diyalize giren hastaların evlerinde araçla alınarak hemodiyaliz merkezine getirildiğini, tedavileri bitiminde de araçla tekrar evlerine bırakıldığını belirtti. Son dönemde hemodiyaliz merkezlerinde cihazların yenilenmesi, her yatak başına televizyon konulması, hastaların taşıma ve diğer ihtiyaçların giderilmesi çalışmalarıyla birlikte personel ve hasta eğitimleriyle de diyaliz merkezlerimizde hasta memnuniyeti arttığı gibi diyaliz tedavisinin etkinliğinin de arttırıldığını belirtti.